Start verildi. Koşuda başladı sayın yarışseverler. Çok dağınık bir çıkış oldu. 12 numaralı Ulu Hünkar, 10 numaralı Paradise River ve 7 numaralı Iron Horse rakiplerinden 3'er boy sonra koşuya başlayan isimler oldular. Liderlik mücadelesinde 1 numaralı Joanico öne düştü, liderliği aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Çift Okey ikinciye sokuldu. Hatta dıştan gelen 2 numaralı Çift Okey ataklarını artırıp liderliği de aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkartıyor. 1 numaralı Joanico ikinci sırada kaldı. Bunun 3 boy kadar gerisinde 8 numaralı Lowman 3. sırada. 1,5-2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Sergen Han 4. ligde. Bunun 2 boy gerisinde içeride 13 numaralı Yavru Kartal var. Hemen sağ arasında dışında 9 numaralı Metin'in oğlu yer tuttu. 2 boy kadar geride orta kulvara yakın izliyorum bu metrelerde. 5 numaralı Native Star'ı hemen içinde 4 numaralı Sıbıla 1 boy kadar geride. 7 numaralı Iron Horse bunun 1,5 boy kadar gerisinde dışta 10 numaralı Paradise River. Hemen sağ arasında bariyer dibine yakın izliyorum bu metrelerde 6 numaralı Hamza Bin Davut'u. Bunun 1,5 boy gerisinde 12 numaralı Ulu Hünkar var. Bunun da 1,5-2 boy kadar gerisinde. Grubun son sırasında 11 numaralı Dreziko sırasıyla koşuda safkanlar 1000'e doğru ilerliyor. 2 numaralı Çift Okey kaçıyor. Fark 1 boy. 1 numaralı Joanico takipte. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde içeride 8 numaralı Lowman 3. sırada. Hemen sağ arasına dış kulvardan 9 numaralı Metin'in oğlu geldi. Daha sonra öndeki mücadele 3 numaralı Sergen Han'da katılmaya çalışıyor. Hemen dışında 5 numaralı Native Star şeklinde koşuda safkanlar son viraja doğru yaklaşıyor. 2 numaralı Çift Okey kaçıyor. Fark yarım boy, 1 boy kadar dışındaki 1 numaralı Joanico yine takipte. 4,5-5 boy kadar geride. 9 numaralı Metin'in oğlu var. Daha sonra dışta 5 numaralı Native Star, içinde de Sergen Han sırasıyla koşuda son viraj dönülüyor. Dış kulvardan gelen 1 numaralı Joanico bir kez daha liderliği almaya çalışıyor. İçindeki 2 numaralı Çift Okey'de mücadeleyi bırakmadı. 3 boy kadar geriden 5 numaralı Native Star'ın daha geriden 10 numaralı Paradise River'la birlikte 3 numaralı Sergen Han'ın da ataklarıyla safkanlar son 200'e doğru yaklaşırken farklar azaldı. Dışarıdan Paradise River geldi. En dış kulvardan Hamza Bin Davut'un da atakları var. Yanındaki Iron Horse'la birlikte son 100'e doğru içeride 5 numaralı Native Star, orta kulvarda 10 numaralı Paradise River liderliği alıyor. Aradan Iron Horse geliyor. Paradise River ve Iron Horse fotoyu beraber geçti. Koşu üçüncüsü de 6 numaralı Hamza Bin Davut oldu sayın yarışseverler. Sonlarda çok etkili geldi 7 numaralı Iron Horse. Fotonun önünde 10 numaralı Paradise River'ı yakaladı. Hangisi kazandı? Karar varış hakemlerinin.